Herkese yeni bir videodan, yeni bir My Team kariyeri bölümünden merhabalar. Bu hafta sonu Hollanda Grand Prix'si Zandvoort'ta yarışacağız. Önceki hafta sonu maalesef ki Russell'la yaşadığımız temas sonrasında yarışa devam edememiştik ama bu hafta sonu Hollanda Grand Prix'sinde Zandvoort'ta bir geri dönüş yapmaya çalışacağız. Güzel bir ivme yakalamak zorundayız ve Monza'ya gelecek güncelleme paketleriyle iyi bir konumda olmaya çalışacağız. Umuyorum ki bu hafta sonu Macaristan'ın tersi bir durumda oluruz. Çünkü burası pist yapısı gereği biraz daha yavaş virajların ön planda olduğu bir pist. Şimdi videonun başında videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bana yapabileceğiniz en büyük desteklerden birisi videoyu beğenmek olacaktır. Ve halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 30.000 abone olmamıza çok az kaldı. Videoyu da beğenirseniz güzel olur. Bu şekilde önerilere çıkabiliriz. Ve en önemlisi dediğim gibi önümüzdeki haftadan itibaren F1 Manager'le ilgili videolar gelecek. Bu nedenle takipte kalın, abone olmayı unutmayın. F1 Manager'i uzun zamandır bekliyoruz ve ilk defa Codemasters'ın yanı sıra bir F1 oyunu görmüş olacağız. Codemasters'ın elinden çıkmayacak bu oyun. Tamamıyla farklı bir firmanın oyunuyla beraber olacağız. Şimdi sıralama seansındaki ikinci turumuzdayız. Hani bu hafta sonu ilk 5'te yer alırsak bizim için yeterli olacaktır. Asıl hedeflediğimiz yarış Monza. Monza'da düzlüklerin bol bulunduğu bölümde iyi bir derece çıkartmayı, hatta ilk galibiyeti almayı düşünüyoruz. Bakalım bunu gerçekleştirebilecek miyiz? Spa'daki düzlük hızı performansı bu konuda bize cesaret verdi ama halen daha aerodinami anlamında yeterli seviyede değiliz. Araç biraz hantal kalıyor. Tabii ki bunun en büyük etkilerinden birisi de şasi. Çizgiyi geçeceğiz ve şimdilik 3. sıradayız. Muhtemelen orada kalamayacağız. 3. sıradan düşeceğiz büyük olasılıkla. Sıralama seansının sonunda 7 ve 8 olarak seansı noktalıyoruz.
Finished, it's time to remind ourselves once again of our top three.
Jenson Button da 8.
Fernando Alonso, Hamilton, and Toast and to the Zandvoort.
sırada. Gayet iyi bir sonuç. Önceki yarışımızda da puan almayı başarmıştı kendisi.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Kariyerine güzel bir başlangıç yaptı. Grid'e baktığımızda Alonso pole'de, yanında Lewis Hamilton.
Fernando Alonso lines up on pole position, and Lewis Hamilton completes the front row.
Ferrari ve Mercedes ilk çizgide. Bu şekilde
Moving on to the rest of the grid, we have Leclerc, Norris, Carlos Sainz, and Verstappen.
3. sırada Charles Leclerc, 4. sırada Lando Norris, 5 Carlos Sainz, 6 Verstappen, 7.
The owner-driver, Button, Perez, and Pierre Gasly, Ocon, Russell, Guan Yu Zhou, and Shwartzman, Oscar Piastri, Tsunoda, Kevin Magnussen, and Lance Stroll, Mick Schumacher, Albon, Vettel, and Nicholas.
sıradayız. 8 Jenson Button, 9. sırada Sergio Perez ve 10. sırada Pierre Gasly'yi görüyoruz. Russell 12. sıraya düşmüş, biraz geride kalmış kendisi ve Hollanda Grand Prix'si sonrasında gelen yoğun istekler sonrasında sıralama seansını Q1, Q2 ve Q3'e döndüreceğiz. Kısa sıralama seansını kullanıyorduk çünkü oyunda sıkıntı vardı bildiğiniz üzere ama şu anda çözülmüş gibi. Tek pit beklentisi var. Yumuşaklarla başlayıp daha sonrasında sert hamura geçeceğiz. 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Hollanda Grand Prix'sinde Zandvoort'ta Max Verstappen'in kendi evinde yarışa start veriyoruz. Fena bir start almadık. En azından yerimizi koruyacak konumdayız. Dış taraftan geliyoruz Carlos Sainz ve Max Verstappen'i geçmek üzere.
Bir atak yapıyoruz. Ancak şu anda Verstappen'le mücadele içerisindeyiz. Halen daha yerimizi sağlamlaştıramadık. Ve nihayet Lando Norris'in arkasında yerimizi sağlamlaştırıyoruz. 5. sıra. 2 sıra birden kazandık. Sainz ve Verstappen iç çizgide hız kaybetmişken dış taraftan gelerek 2 sıra kazanıyoruz. Burası lastik aşınması ve ısınması konusunda oldukça önemli bir pist. F1 2020'de bile aşırı ısınma sorunu nedeniyle performansımız düşüyordu.
That start was okay.
Sert hamura veya orta hamura geçiş yaptığımızda daha iyi bir tablo karşımıza çıkıyordu.
Now stay alert for threats around you.
Bakalım bu sene F1 22'deki durum nasıl olacak? Çünkü güncelleme geldi bildiğiniz üzere oyuna. Hani ilk sezondaki oynanış yok. Lastikler biraz daha fazla ısınacaktır. Gelen güncellemenin yapısı gereğince bunu düşünmek hatalı olmaz. Diğer pistlerde bile bu konuda değişiklik gördük. Start finish düzlüğüne çıkıyoruz. Son viraj NASCAR pistini andıran bir yapıya sahip. McLaren kaçıyor. BMW kovalıyor. Fernando Alonso ilk turu lider olarak noktaladı. Dış taraftan geleceğiz Lando'ya karşı. McLaren'i bu bölümden geçebilirsek güzel olacak. Belçika Spa'da kendisiyle yine mücadele etmiştik. Lastik lastiğe mücadele ve şimdi Lando'yu geçiyoruz. Önemli olan önde kalabilmek. Dediğim gibi aşınma konusunda sıkıntılıyız. Monza güncellemesini bekliyoruz. Lastik aşınması nedeniyle önceki yarışta 1-1 geriye düşmüştük. Sonrasında zaten kaza yaşandı mücadele ederken. Önümüzdeki Leclerc'le fark 0.9 saniyenin altında. Tabii ben bunu dediğim gibi fark birden uzadı. Genellikle 3. ve 1. sektörde hızlıyız. İkinci sektör hızımız çok etkileyici değil ama özellikle son sektörde gayet hızlı bir konumdayız. DRS açılınca DRS mesafesinde olmamız şart. Gerçek hayatta burada geçen sene çok az geçiş gördük. Hani neredeyse geçiş yapmak imkansız gibiydi. Bakalım bu seneki araçlarla nasıl bir yarış elde edeceğiz? Çünkü bu sene yere basma gücü yer etkisinden üretiliyor ve taban gerçekten çok önemli. Bunun etkisini görmek ilginç olacak. Alonso en iyi dereceyi kaydetti. DRS açıldı.
DRS is being enabled this lap.
DRS mesafesindeyiz.
You can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Leclerc'e karşı olası bir fırsatta ikisini birden geçebilirsek çok daha iyi olacaktır bizim için. Podyum basamağında yarışa devam etmek tabii ki bizim için muhteşem ama o bölüme gelecek miyiz bakalım göreceğiz. Avusturya'da ilk podyum gelmişti bizim için. İlk sektörde bu arada en iyi derece. Arka taraftaki çekişi güzel ayarlayabiliyoruz.
Okay, the car behind's dropping back. We're seeing a gap starting to form.
Bu hafta sonu o konuda daha iyiyiz. Spa'ya göre daha güzel bir ayar noktası bulabildik. Charles Leclerc ufak bir arkadan kayma yaşadı az önce.
Yani en ufak bir sıkıntıda Leclerc'e geçebiliriz ki o da biraz sıkıntı yaşıyor viraj çıkışlarında. DRS ile beraber geliyoruz. İkinci sektör sonunda Lewis Hamilton dışarıya doğru uçtu ve bu da bize bir fırsat verecek. Charles Leclerc'e karşı dış taraftan hatamızı yapıyoruz ve Red Bull pilotunu fırsattan istifade geride bırakıyoruz. Leclerc hata yapmadı ama Hamilton'ın hatası sonrasında momentum kaybedince o noktada biraz zaman kaybetti ve biz de ikinci bir fırsatı beklemedik. Şimdi Lewis Hamilton'ı kovalıyoruz. Son sektörde biraz yavaş kaldık az önceki geçiş nedeniyle ama DRS mesafesindeyiz Mercedes'e karşı. BMW ve Mercedes'in savaşını göreceğiz yine. Bakalım geçebilecek miyiz? 7 kez dünya şampiyonunu. 5. turdayız ve fark 0.6 saniye civarında. Yine yavaş yavaş önden kayma sorunları başladı. Aşınma konusunda sıkıntılıyız. Bu nedenle hiç macera aramayacağız. Zaten yarışın başında da sert lastikleri seçmiştik. Orta hamur vesaire gibi hiçbir düşüncem yok. Çünkü araç o taktiği kaldırabilecek bir yapıya sahip değil. Şimdi ikinci DRS düzlüğündeyiz. Leclerc dışarıda. İntikam için geldi kendisi. İç çizgiden yerimizi korumaya çalışıyoruz ama sanki geçilecek gibiyiz bu noktada. Zor da olsa önde kalıyoruz ama ne kadar bu şekilde devam edebiliriz? Büyük bir soru işareti. Şimdi son viraja çıkıyoruz. Arka taraftaki Lando Norris de çok yakın ama en yakın olan isim Charles Leclerc. Arka tarafta Verstappen de Norris'i kovalıyor. Birinci viraja doğru giderken Leclerc iç çizgiden hiç zorlanmadan önümüze geçmeyi başardı bu şekilde. Ve maalesef tekrar podyum basamağının dışına düşmüş oluyoruz bu şekilde. Tabi yarış uzun, önümüzde 30 tur var. Her an her şey olabilir. Mücadeleye devam. Sadece belki bir tur daha erken pit yapabiliriz aşınma nedeniyle. Lando Norris'in Verstappen'i tutması gerekiyor. Verstappen'e geçilirse diğer bir Red Bull'a geçilmemiz an meselesi olabilir. Bu konuda biraz uyanık olmamız gerekiyor. Belki DRS yardımıyla Norris'i arka tarafta tutabiliriz. Evet, 7. turun sonunda pite geliyoruz. Planlandığından bir tur daha erken şekilde pitteyiz. Hatta 2 tur daha erken geliyoruz desek yeridir. Çünkü ön lastiklerimiz resmen alev almış durumda. Söz BMW mekanikerlerinde. 2020 My Team kariyerinde yarışa sert hamurla başlayıp daha sonrasında güzel bir tempo tutturup yumuşak lastiklere geçmiştik buradaki ilk yarışımızda.
Okay, stay clear of the white line on the exit. You'll receive a penalty for dangerous driving if
O dönemde de benzer bir taktik yaptığımızı söyleyebiliriz. Sadece biraz daha ilk bölümü uzatmıştık. Bayağı bir gitmiştik bu şekilde ve overcut hamlesini çalıştırmıştık. Arka tarafta Stroll var. Ona geçilmemiz hiç iyi olmaz. 13. turdayız. Önümüzdeki Leclerc ve Lewis Hamilton pitten çıkmış durumda ve Charles Leclerc bayağı bir dışarıda kaldı Verstappen'le beraber. Red Bull tarafı ilk bölümü biraz daha uzatıp sonrasında orta hamura geçiş yaptı. Bakalım bu hamlenin mantıklı olup olmadığını göreceğiz. Eğer ki aşırı ısınma yaşarsa Red Bull tarafı bizim için iyi olacaktır. Hamilton ve Leclerc tarafında mücadele değişmiş durumda yarışın başına göre. Yarışın başında Hamilton kaçıyordu, Leclerc kovalıyordu. Şimdi ise tam tersi bir durum söz konusu. Onların önünde ise Pierre Gasly var. Pierre Gasly bu ikiliye zaman kaybettirirse büyük bir fırsat çıkabilir bize bu noktada. Lewis Hamilton'ın peşindeyiz. DRS açıyoruz. Burada bir atak şansı yok gibi. Ön tarafta Leclerc. Pierre Gasly'ye karşı atağa kalktı ama Pierre mücadele etmeye devam ediyor derken Lewis Hamilton'la ufak bir temas yaşadık. Bir an önce geçmemiz gerekiyor kendisini. Olası bir temasta ön bölüme yakın olabiliriz. Lewis Hamilton bayağı bir sıkıntı yaşamaya başladı. Sert lastikler biraz daha iyi gibi bizim için. Tempo konusunda daha iyi bir araç var elimizde.
The car behind has just boxed for mediums. Car behind on the medium tyre now.
Ama bunu kullanamıyoruz. Bir an önce Lewis Hamilton'dan kurtulmamız gerekiyor. Mercedes'in temposu çok iyi değil. Bu arada hiçbir yağmur beklentisi yok ama hava bayağı bir kapalı durumda. Lewis Hamilton DRS düzlüğüne çıkarken arkadan kayma yaşadı. DRS'yi açıyoruz. Dış çizgideyiz. İç tarafta Mercedes pilotu ve çok daha geç bir frenajla 7 kez dünya şampiyonunu bu şekilde geride bırakıyoruz. Önümüzde sadece 2 araç kaldı.
Good job. Nice overtake.
Sonrasında podyum basamağına çıkacağız. Hatta ikinci sıraya çıkacağız belki de çünkü Pierre Gasly pite girmek zorunda. Start finish düzlüğünde AlphaTauri Red Bull'a karşı büyük bir savunma yapıyor gördüğünüz üzere. Gerçek hayatta olsa Helmut Marko gerçekten sinir küpüne dönüşürdü ve Pierre Gasly için hiç hoş şeyler yaşanmazdı.
Okay, so we're leading our teammate by 6.0 seconds.
15. turun ilk sektörünü noktalıyoruz. Ön taraftaki mücadele bize bayağı bir yardımcı oldu. Ön tarafta diğer isim ise Carlos Sainz. Ferrari pilotu birazdan tur yiyecek bizden. Ve Ferrari'ye tur bindiriyoruz derken muazzam bir fırsatçılıkla Charles Leclerc'i geçmek üzereyiz. Pes etmedi kendisi. DRS düzlüğüne çıkıyoruz. Ön taraftaki hava koridoruyla beraber güzel bir pozisyona geçmiş durumdayız. İkinci sektör sonunda AlphaTauri'ye karşı dış taraftan geleceğiz. İçeride Pierre Gasly ve muhteşem, gerçekten muhteşem, tek kelimeyle Muhteşem bir fırsatçılık yapıyoruz ve ikinci sıradayız. Ön bölümde Sainz'in mavi bayrakları nedeniyle güzel bir fırsat çıktı ve sonrasında hem Leclerc'i hem de Pierre'i geçiyoruz. Verstappen de Lewis Hamilton'ı geçti. Çok normal çünkü gördüğünüz üzere az önce Mercedes ciddi sıkıntı yaşıyordu viraj çıkışlarında. Hani baktığımızda geçilmesi oldukça normal. Şimdi önümüzde Alonso var. Yarışın bitimine ise 20 tur var. İyi bir tempomuz olursa yakalayabiliriz ama sezon başından bu yana böyle bir şey hiç yapamadık ki önümüzdeki araç Ferrari. Gerçi araç gelişimi ağacında Ferrari ile aynı konumda görünüyoruz ama piste çıktığımızda işler pek beklendiği gibi gitmiyor. Özellikle şasi konusunda zaten biliyorsunuz kaç defa söyledim. Ama yine de bir tempo tutmaya çalışalım. Belki de farklı bir durum görebiliriz ama pek bir umudum olmadığını söylemeliyim açıkçası. 5.8 saniyelik bir fark var Alonso ile önümüzde. Şimdi tam odaklanma moduna geçiyoruz. Ki Leclerc de arka tarafta. En ufak bir hatamızda hem Leclerc'e hem de Verstappen'e geçilme durumu söz konusu olabilir. Son sektörde hızlı olduğumuz için 0.2 saniye kazandık. Prix'sinde geçen sene Mercedes her şeyi denese de Red Bull'un hızına yaklaşamamıştı. Red Bull o dönemlerde virajların hakimi konumundaydı ve çekiş yönünde en iyi araç Red Bull'daydı. Mercedes ise biraz daha sıkıntılı görünüyordu sezonun o bölümünde. Sezonun son bölümünde ise Mercedes uçuşa geçmiş olsa da Hollanda Grand Prix'sinin olduğu tarihlerde yeterince hızlı değildi Alman takım. Ki yarışta Mercedes Bottas'ı dışarıda bıraktı ki Verstappen zaman kaybetsin ama bu gerçekleşmemişti. Bu arada yavaş yavaş arayı kapatıyoruz. 4.9'a indirmeyi başardık farkı. Birinci ve üçüncü sektördeki hızlarımız ciddi anlamda etkileyici. En hızlı turu alamadık ama yavaş yavaş arayı kapatıyoruz.
The pace is strong, but be aware these tyres need to go the distance.
Bu şekilde devam edersek Alonso'yu önümüzde görebiliriz DRS mesafesinde.
You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths a lap.
Arka taraftaki Red Bull'lar da yeterince hızlı değil. Orta hamur belki de doğru bir taktik değildi.
Marka göre 0.5 saniye daha hızlıyız Red Bull pilotu Charles Leclerc'e kıyasla. Birinci sektörde yine kendimiz adına en iyi derece. Araç bu arada yumuşak lastiklere göre çok daha iyi hissettiriyor. Çünkü aşınma konusunda ve ısınma konusunda yumuşak lastiklere göre çok daha iyi bir konumdayız. Özellikle dediğim gibi birinci ve üçüncü sektör bizim kalemiz konumunda. İkinci sektörde de fena değiliz gerçi. Yine en iyi derece kendimiz adına. Bu arada arka tarafta Max Verstappen Leclerc'i geride bıraktı. Geçen sene burada muhteşem bir atmosfer vardı. Verstappen adına turuncu ordu gerçekten hiçbir şekilde yalnız bırakmıyor Verstappen'i. Çizgiyi geçiyoruz ve 1.12.672 en iyi derece. En iyi dereceyi kaydediyoruz. Yavaştan sanki Ferrari adına tehlike çanları çalıyor. Böyle bir hızımız olacağını hiç beklemiyordum açıkçası. İkinci sıraya razı gelecektim ama hızımız ciddi anlamda iyi. Yine en hızlı tur. 20. turdayız ve yine en hızlı tur. Fark 3.1 saniye. Yavaştan sular ısınmaya başladı. Takibe başlıyoruz Ferrari'ye karşı. Sezonda ilk defa bir galibiyet şansımız var gibi. My Team kariyerinde bakalım işler çok ilginç bir noktaya gidebilir. 22. turda fark 2.2'ye indi. Biraz sonra atak mesafesine geleceğiz.
You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths.
23. turdayız. Fark 1.5 saniye. Artık Mattia Binotto ve ekibi soğuk terler dökmeye başladı. Tekrardan en hızlı tur 1.12.567.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.
Son sektörde kendimiz adına en iyi dereceyi kaydediyoruz. Birinci ve ikinci sektörde biraz yavaş kalmış olsak da bunu üçüncü sektörde telafi etmeyi başarıyoruz. Artık özellikle bu virajdan çıkışımızda çok iyi bir çekişimiz var. Hani lastikler ilk başta pit çıkışında biraz sıkıntılıydı ama sonrasında çalışma aralığına geldiğinde çok tatlı bir denge elde edebildik.
Okay, be aware, the grip level's going to start falling away soon.
Sezondaki en rekabetçi yarışımız 1.3. Muhtemelen 1-2 tur sonrasında atak mesafesine gelmiş olacağız. Ferrari'ye baskıyı arttırıyoruz. Nefesleri tutmuş durumdayız. Hollanda Grand Prix'sinde Zandvoort'ta F1 2020 My Team kariyerini hatırlayın. İlk galibiyetimiz yine burada gelmişti. Bu bir tesadüf olamaz. Bizim için burası demek ki şanslı bir pist. İkinci sektörde az önce yine kendimiz adına en iyi dereceyi kaydettik. En hızlı turu güncelleme şansımız var.
Çizgiyi geçiyoruz ve 1.12.509.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Yine en hızlı derece. Alonso'nun DRS mesafesindeyiz. 2 tur demiştim ama şimdiden DRS mesafesine geldik. Alonso'nun önünde kimse yok. DRS alabileceği ve yardım alacağı kimse yok. Ferrari'yi geçme şansımız bir hayli yüksek Hollanda Grand Prix'sinde. Sezondaki belki de en keyifli yarışı izliyoruz şu ana kadar. Hani Avusturya çok güzeldi ama oradaki mücadele biraz daha kaostu. Burada saf hız ve saf F1 görüyoruz. İkinci sektörde yine en iyi derece kendimiz adına. Carlos Sainz ön bölümde. Alonso zaman kaybedecek. Takım arkadaşı nedeniyle Sainz'e ikinci kez tur bindiriyoruz. Muhtemelen bir sıkıntı var aracında ama yarıştan çekilmedi kendisi. Yarış galibiyeti için geliyoruz. Ferrari kaçıyor, BMW kovalıyor. Fernando Alonso içeriye doğru kapandı. Dış taraftan geleceğiz. DRS yardımıyla geliyoruz. İlk galibiyet için geliyoruz. Ve BMW ile beraber birinci virajda mucizevi bir durumdayız. My Team kariyerinde galibiyet alacak bir pozisyona yükseldik. İşte atağın tekrarı. İnanılır gibi değil. Gerçekten yarışın başındaki performansımızı düşünürsek geldiğimiz konum gerçekten inanılmaz. Ve yarış boyunca bu hızı devam ettirebildik. Önemli olan bu. Tabi bu da Monza'ya büyük bir umut kaynağı oldu bizim adımıza. En hızlı turları sürekli olarak kaydettik ve istikrarlı bir şekilde arayı kapatarak Alonso'yu geçmiş bulunuyoruz. Rüya gibi bir yarış. Rüya gibi bir yarış var karşımızda. Hollanda'da Verstappen'in kendi evinde galibiyete gidiyoruz. Son 10 tur. Son 10 tur. Şampiyonada fark çok açıldı ama yine de bizim hedefimiz bundan sonra tüm yarışları kazanmak olacak. Gerçi hiçbir şey bitmiş değil ama bu hızımızla kimse bize yaklaşamaz. 27. turdayız. Bir kez daha geliyoruz ve 1.12.479. 1.3 saniyelik farkla Ferrari çaresiz, Ferrari umutsuz Hollanda'da. Hiç beklenmedikleri bir durumla karşı karşıya kalıyorlar. Aynı Arabalar 3'te Jackson Storm'un McQueen'i son anda geçmesi gibi ilk yarışında ortaya çıktığında benzer bir durumla karşı karşıya kaldı Ferrari. Ferrari herhalde bu yarışta Galibiyeti bize kaptıracağını hiçbir şekilde düşünmemiş olmalı. Alonso da aynı şekilde. Çünkü yarışa 7. sıradan başladık ve 1. stintte gerçekten sıkıntılıydık. Ama sert hamur öyle bir hızlandırdı ki aracımızı. Dediğim gibi aşınma olmadığı zaman işte gerçek hızımız bu. İkinci sektörde mor sektör derecesi. Son virajdan çıkıyoruz ve yine en hızlı turu güncelleme olasılığımız yüksek ve 1.12.372 sürekli olarak dereceyi indiriyoruz.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Ferrari, Mercedes ve Red Bull şu anda çaresiz. 33. tura giriyoruz ve bataryamızı biriktirmiş durumdayız. Bu şekilde en iyi derecemizi kaydedebiliriz umuduna sahibim. Daha iyi de hızlanabiliriz. 26 puanı bu hafta sonu alacağız. Şimdi bu turda BMW motoruyla sizi baş başa bırakıyorum. Ve 1.11.981 inanılmaz bir derece. Son turdayız. 36. turdayız. My Team kariyerinde zor günler geçirdik. Birinci sezonda gelişemedik. İkinci sezona istediğimiz başlangıcı yapamadık. Belçika Spa'da büyük bir hatayla yarış dışı kaldık ama hiç beklenmedik bir pistte ilk galibiyetimize gidiyoruz. Damalı bayrak sallandı. Lastiklerimiz %64 ve BMW My Team kariyerinde Hollanda Grand Prix'sinde Zandvoort'ta ilk galibiyete ulaşıyoruz bu şekilde.
That's the race win. That is the race win.
Muhteşem bir yarış, muhteşem bir performans ve muhteşem bir seyir zevki.
You've been amazing today, mate. You deserve that. Well done.
Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk galibiyetimiz için bir
What do you think helped them deliver this result?
I think the key here was just the quality of racecraft.
2000 beğeni sayısına ulaşabilirsek gerçekten güzel olur.
I mean, how many overtakes did they make overall?
İşte ekibimiz sezon başından bu yana gelişmek için çok zorluyoruz.
I'm sure we have a stat person keeping score somewhere, and it was fantastic to watch, wasn't it?
Özellikle Monaco, Avustralya, sonrasında Suudi Arabistan'da çok zorlandık ama öyle bir geri dönüyoruz ki herkesi şoka uğratıyoruz.
This is a strategic sport, but it's always really gratifying to see close fought battles on track.
İşte podyuma
It's what all the fans want.
Performance from the three drivers approaching the Podium right now.
çıkacağız.
It's been an interesting Grand Prix, that's for sure.
BMW ile tekrardan podyumdayız. Alonso ikinci sırada. Max Verstappen de kendi evinde 3. sıraya çıkıyor bu şekilde. Takım arkadaşımız Jenson Button yarışı 7.
Championship, here's how things look in the driver's table. Well, not the result our points leader would have wanted, but it certainly makes things interesting going forward.
sırada noktalamış. Gayet iyi bir sonuç. Pilotlar Şampiyonası'nda fark 80 puan.
Let's focus on the driver of the day, Ashley Pinkett.
Ama yarış dışı vesaire kalınırsa diğer tarafta belki
Come on, who do you pick?
I'm going to give it to the owner driver today.
değişebilir işler.
That was a commanding performance today.
Önümüzde çok fazla yarış kalmadı. Yine de elimizden geleni yapacağız.
Very impressive indeed.
En azından gelecek sene için çok iyi bir temelimiz olur.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Bu sene şampiyon olamasak dahi. Böylelikle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Güncellemeleri vesaire ayarlayarak sonraki yarışa odaklanacağız. Monza'da galibiyetten başka sonuç kabul etmiyoruz düzlükler nedeniyle. Dediğim gibi yeni gelecek videolardan ve F1 Menajer'den haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan Instagram, Twitter ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz da mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.